Yeni günden selamlar. Bugün toplantımız var. Okulda görevli izinliyiz. Onun için hemen hazırlandıktan sonra toplantıya gidelim.
Adam hissettim kendimi, sanki o ben değildim. Seninle ağlayan, seninle karışık aşka doyan. Bazen şeytan.
Trafik yine bildiğiniz gibi Urfa'da katliam. Artık arabayı park ettim. Biraz mesafeli park ettim. Çünkü toplantı kaymakamlıkta ve orada çok fazla araba trafiği oluyor. Muhtemelen park yeri bulamam diyerekten biraz daha uzak bir yere park ettim ve yürümeye koyuldum. İşte kaymakamlık göründü. Kaymakamlık yeni açıldı Urfa'da. İlk kez ziyaret etmiş olacağız. Bu toplantı vesilesiyle gelen diğer hocalar var. Bir 10 dakika falan geç kaldık. Kaymakam Bey toplantımıza katılmak istemiş. O girdiği için bizi arka kapıdan aldılar hemen hızlıca. Kaymakam Bey girdiğimde konuşuyordu.
Okul müdürlerimiz var. Arkadaşlar, sayımız tamam mı gelen en hassas noktamız. Onların kalpleri, ruhlarına değdiğimiz noktamız.
Toplantı bitti ve arkadaşımla kahve içmeye çıktık. Güzel güzel sohbet ettikten sonra artık vedalaştık. Nöbetim olduğu için artık eve geçiyorum. Biraz dinleneyim diyorum. Evde biraz dinlendim, hazırlandım, Jessica ile ilgilendim derken zaman hızlıca geçiyor ve tekrar arabaya binip nöbet yerime doğru yol alıyorum.
O sözler çöker. Gece sinsi bir hevesler. Olacak şey miydi? Şimdi.
Nöbeti de layıkıyla yerine getiriyorum. Artık yatış zamanı.